Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birincisi geçenki videoda bir sıkıntı oldu. Kesmiştik ki geçenki videoda. O yüzden yarısını izleyemediniz. Bugün sizlere nasıl gerçekçi mod indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Play Store'a giriyorsunuz. Ama onu başka bir videoda göstereyim arkadaşlar. Çünkü şu an onun şeyini unuttum. Neyse, geçenki size o şey vardı yani, taştan bir tane tapınak. Onun nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle dünyamızı oluşturuyoruz. Evet. Biraz bekleyin. Zaten hemen oluşacak. Arkadaşlar, şu an diyor ki kaynakları kaydedildi. Tamam. Şimdi onun için bize bir tane kırık taş lazım. Bir de lav kovası, bir de su kovası. Bir de sünger. Bir de kırık taş. Bunlarla dilediğiniz bütün hepsini yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle istediğiniz yüksekliğe kadar böyle çıkıyorsunuz. Şurası oldu zaten. Böyle çıkıyorsunuz. Ben çok yüksek olmasını istiyorum. Geçen videoda bir de arena yapacağız. Ama onu size modla indirmeyi göstereceğim. Çünkü çok uzun sürer video. Öncelikle size bir tane kendim yapacağım. Ondan sonra modla göstereceğim de. Modlu olan daha güzel. Evet arkadaşlar. Evet, gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi bunu böyle üstte şey yapacağız. Ben yaptım, çok güzel oldu. Şöyle. Şuradan da. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Ondan sonra etrafına lav.
Sen oradan izliyorsun tabii. Neyse. Sen kale yapmazsın. Evet arkadaşlar, şimdi bunun yayılmasını böyle bekleyeceğiz. Nedir, içine girmeyeyim. Ha dur, şuraya koymayı unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Şunu koyalım. Hah. Bu böyle akacak. Biz de ardından suyu dökeceğiz. Bu böyle komple yayıldığı zaman. Ve şimdi suyu dökeceğiz. Onu da şuradan böyle dökeceğiz. Evet arkadaşlar, oluşuyor. Bilmeyenlerimiz varsa onlar da öğrenmiş oldu. Şimdi alacağız sünger bloğunu. Buralara böyle şey. Aslında üstten de yapabilirsiniz. Ben üstten yapacağım. İçini istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Şu bozuk yerlere. Şöyle şimdi bunları böyle sünger ile şöyle şey yapacağız. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi kapımızı koyacağız. Bir de süs şey şöyle bir şey yapıyordu ben YouTube'da izlediğim zaman adam. Buradan alıyordu bunu, etrafına şey şöyle şu ilk önüne şöyle şeyler koyuyordu. Basamaklar. Ben de yapacağım. Benim ne farkım var adamdan, biz de yaparız. Evet. Tamamdır. Şimdi kapıyı açacağım abi, içeride lav var öyle. Onlar gitmiş. İçerisi biraz karanlık. O yüzden buradan alacağım meşaleyi. Koyacağım buralara ve aydınlanacak. Abi çok yüksek oldu ama. Bir de ikinci katını da yapacağız bunun. Şöyle koyuyoruz. Evet, şuraları da. Evet. Şunları kır.
Tamamdır. Şu anlık böyle bir şey oldu. Şimdi kapıyı koyuyoruz. Şimdi içine istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Ben odalar yapacağım tahta bloklarıyla. Nerede o tahta blokları? Ah, şurada. Şuna. Şöyle bu birinci kat. Şöyle birinci kat yaptık. Şu en alt katta giriş. Oraya da eşyalar koyacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani evet. Devam. Abi oraya koyulmuyor mu? Koyuluyormuş, tamam. Evet arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar oda yapabilirsiniz uzunluğuna kadar. Merdiven de almanız lazım ki nasıl çıkacaksınız o kadar şeyi. Mesela hayatta kalmada, atıyorum hayatta kalmada böyle, şimdi böyle bir yer yaptınız, merdiveniniz yok, koyamıyorsunuz. Nasıl çıkacaksınız? Tabii ki de merdiven koyarak. Yemek bir de yaparsanız. Neden? Ne uzun ya? Uzun falan değil.
10 dakika yeter.
10 dakika yetmez.
Şu an 7. dakika.
Arkadaşlar, şimdi 3 dakika sonra videoyu kapatacağız. O yüzden diğer bölüm devam edeceğiz. Şu an sadece katlarını yapıyoruz. Katlar da bitmezse diğer bölüm devam edeceğiz. Evet, çek. Şuraları da yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya da koyduk. Ay aşağı gidelim. Heh. Bunları da koyuyoruz.
Evet. Şu katları bitirdikten sonra kapatacağım. Evet arkadaşlar. Siz de böyle katlar yapabilirsiniz. Hani ben video çekmeden içine dizayn edeceğim. Siz sonra göstereceğim bitmiş halini. Bunun. Videoyu kapattıktan sonra uğraşmaya devam edeceğim. Evet. Hep benim oğlum. Evet. Arkadaşlar. Gözümü göster. Ne?
Saçını.
Nasıl? Arkadaşlar. Evet, şu an video bitti. Aşağıdaki yandaki zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Yanda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Sağda solda iki tane video çıktı. Görüşürüz.